Hedef şu: Hatay'ın geri alınması.
Aynen.
Hatay'ın geri alınması. Türk devleti bu konuda uyanıktı. Ne zamana kadar? A K P gelene kadar. A K P geldikten sonra Türkiye toprak kaybetmeye başladı. Ve adaları kaybettik. Adalarda iki bin dört sekiz arasında Yunan işgali bile bile gerçekleşti. Yetmedi. Ecdat ecdat diyorlar. Atatürk'ün İstiklal Savaşı sırasında bir manga askeri yolladığı Türk mezarına, Süleyman Şah Türbesi'ni önce IŞİD'e sonra P K K'ya teslim ettiler.
Süleyman Şah Türbesi. Evet.
Orası Türk toprağıdır. Hala bunların işgali altında. Tamam. Şimdi Türkiye'yi toprak kaybedecek bir sürece götürüyorlar Hatay'da da. Ve Suriyelilere vatandaşlık veriyorlar. Neyle? Cumhurbaşkanlığı şeyiyle, e, kararnamesiyle. Veremezler. Çünkü vatandaşlık verebilmek için bir ülkenin vatandaşına o ülkeyle diplomatik ilişkinizin olması lazım. iki bin on üç, iki bin on üçten beri vatandaşlık veremezsiniz.
Ama yok.
Diplomatik ilişkiniz yok Suriye'yle. Vermiş oldukları vatandaşlıkların hepsi çöp. Bakın buradan açıklıyorum.
Çöp diyorsunuz ama oy kullanıyor. Hatta
Çöp, tamam. Çöp ve evet oy kullanıyorlar. Neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Zafer Partisi'ni desteklemediler bu seçimlerden önce.